İyi günler çok sevgili ve değerli dostlar. Bugün sizlerle beraber ne inceleyeceğimi zaten tamam başlıkta gördünüz. Burayı boşalttıysak demek ki bomba bir video geliyor. Şöyle bir kutu. Tabii kutu bayağı büyük. Rampage Force V dokuz yüz doksan beş diye geçiyor kodu da. Daha sonrasında da içerisinden şöyle bir kutu çıkıyor. Bu kutuya tekrar ürünü yerleştirmedim. Çıkarmak kolay ama yerleştirmek zor çünkü puzzle gibi. Bazı konularda dediğim hani neyi söylemek... Ah! Çok ağır.
They chose me. This is my nightlife. Wanna be high life.
İlk etapta direksiyonla başlayacağız fakat gerçekten çok ağır oldu. Şuraya koyayım, düşmeden durur diye umut ediyorum. Şöyle elimle tutayım. Aslında bazı oyunlar çok da kolay çalışmayacak. Logitech direksiyon setinin incelemesinde de görmüştüm. Logitech, Logitech, Logitech'in Xbox harici direksiyon setinde maalesef Forza'da düzgün bir şekilde çalışmıyordu. Evet çalışabilir, evet bu tabii ki mümkün ama bunun için çok ciddi bir emek gerekiyor. Yani bildiğin hani arabayla uğraşırsın ya, bu direksiyon setleri de bu kadar uğraştırıcı bir açıdan. Oynayanlar bir müddet sonra alışanlar tabii ki rahatlıkla yapacaktır. Diğer arkadaşların bir oyunu ayarlaması veya yapması beş altı video izlemeleri gerekebilecek. İşte ayarlar nasıl yapılır diye. Bu zorluklar hep var. Eskiden beri şöyle bir durum vardı. Direksiyon setleri komple bir bitme aşamasına gelmişti. Artık bir önemi yoktu. Sonra bir anda canlandı. Benim gördüğüm kadarıyla. Hop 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 hop. Hemşerim bir dakika bir dakika. Allah rızası için. <laughs> Bu video beni çok uğraştırıyor. Artık çekmeyecektim neredeyse. Güzel bir şekilde anlatabilmek için çok uğraştım. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten bu şekilde size teşekkür edebilirim. Küçük malzemeleri bitirelim. Burada bir pedal bölümümüz yer alıyor. Gaz, fren ve debriyaj. Küçük çocuklar da cidden burada araba sürmeyi öğrenebilir. Sevdiğim bir komşuma tır sürerek araba sürmeyi öğretiyorum bir açıdan. Kendisi on beş yaşında. En azından bu şekilde başlayabilir. Yani ben bu gözle de bakıyorum. Açıldığında şu şekilde kavuşuyor. Kaydırmaz ayakları var. Bir yere kadar yine kayacaktır. Şu yüzeyleri metal. İşin güzel tarafı rakiplerinden ayıran bir özellik olarak baktığımızda aslında burada karşımıza shifter'ımız yani vitesimiz çıkıyor. Vites kutumuz çıkıyor. Masanızın kalınlığı burada önemli. Gerçi buna her türlü yine fazla kalınlıklarda da girecektir ama dört santimin üzerinde girmeyebilir, haberiniz olsun. Masam dört santim. Ben biraz kalın bir masa yaptırdım. Şu şekilde takıp alttan sabitleyebiliyoruz. Pedallarımız var. Vites yükseltme, alçaltma zaten bulunuyor ama burada hani manuel <laughs> tabi bakıyorsunuz artık üretilen arabalar daha çok otomatik, yani yarı otomatik aslında biz onu otomatik diyoruz. Otomatik araçlar satışları ve üretimleri daha çok artarken insanların hala böyle bir ilgisi var. Bu da beni şaşırtıyor çünkü erkekler özellikle böyle şeyleri seviyorlar. Ve elektrikli arabalar, sessiz arabalar benim canımı sıkıyor. Bunlar ayrı konular. Biz keyfimizi yine çıkarmaya devam edelim. altı artı bir R. Kemikli bir yapıya sahip, güzel bir şekilde giriyor. Şu an masanın üzerinde olmadığı için Düzgün atamıyorum ama şu şekilde bastırıp altıncı vitese attığımızda geri oluyor. Yine bir ayar butonu ve el freni içinde yine bir buton var. Şurası demirken şu krom kaplama. Direksiyon çok ağır ve metal bir yapıya sahip. Artı, eksi veyahut kişisel kararlar verilmesi gereken çok konu var. Oturdu buraya. Şimdi şöyle ayaklar çıktı. Bunu isteseydiniz zaten vidalayabilirdiniz ama masanıza zarar vermemek için veyahut sonradan kullanmak için şöyle bir bölüm bulunuyor. Sıkıştırdığınızda direksiyon kutusunu tuttu. Buradan da sıkabileceğiniz bir alyan verildi. Kutu içerisinden çıkıyor bu da tabii ki. Şu tarafı takmayayım, belki anlatmam gereken yerler olabilir. İlk etapta bunu dokuz yüz derece ve arkasındaki butondan iki yüz yetmişe de getirebilirsiniz. dokuz yüzde de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere bir sertlik ayarı yok. Aslında bu çok güzel bir şey. Yani şu anlık yok tabii ki, oyun içerisinden bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bunun güzel tarafı, isterseniz bu ayarda da bırakabilirsiniz. Bunun öyle bir ayarı var ki gerçekten hani sona aldığınızda siz bunu tutamazsınız. Emin olun yani. Go kart kullanan arkadaşlar varsa onun sertliğinden dolayı şunu fark edeceksiniz ki kollarınız artık ağrıyor, damarlarınız çıkmış ve titriyor eliniz. Maksimuma alırsanız özellikle rally oyunları kas kuvveti gerektiriyor ve taşlı yolda direkt bunu size verebiliyor bu cihaz. Bu ayarın yapılabilmesi güzel. Şu ayarda da oynayabilirsiniz. Yani direksiyonu şu şekilde bile çevirebilirsiniz. Birazcık şiddet de verebilirsiniz. En azından kendini toparlasın. O kadar gerçekçi ki Dirt Rally iki nokta sıfırda mesela baktığınızda direksiyon patlaksa bile <laughs> eğer ayarını yapmışsanız direksiyon buraya çekiyor, siz zorluyorsunuz falan. Belki o tarafı vurduğunuzda rotu bozuluyor ve bu tarafa çekiyor. Piyasada olan birçok direksiyona göre kıyaslayacağım. Şimdi buradaki yan pedallarımız diyeyim. Vites yükseltme, alçaltma pedallarımız maalesef demir değil. Demir olsa daha iyi olurdu. Fakat demirin de özellikle birçok e, markada şunu görüyoruz. C N C'den çıkmış gibi, yani parmağınızı bile çizebilir, o kadar keskin. Ama tabii ki metal olması çok çok daha iyi olurdu. Yani bu direksiyon setinin bence tek eksi yönü bu olabilir. Şöyle hızlı bir bıraktığınızda yay sesi oluşturuyor. Şöyle bir ürün için kötü duruyor. Bir kere rakiplerinin hiçbirinde göremediğim bir özellik var ve bu efsane bir şey bence. Şu yandaki vidaları yine aynı alyanla çıkardığınızda dört kademeli bir ayar var. Yani yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Bu direksiyon çok farklı bir boyuta geçiyor yavaş yavaş. Çok dehşet sistemler kuranlar falan da var. Bir sonraki herhalde direkt arabayı evin içine sokacağız. Gerçekten tasarımı çok güzel. Şuradaki bölümü olsun, e, direksiyonun tarzı olsun. Kırmızı şeridimiz var. Bu kırmızı şerit aslında buradaki parçayla uyumlu. Yani buradan devam eden, hani göz hizasıyla takip edebildiğiniz, direksiyonun düz olup olmadığını görebildiğiniz, ismin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Devam ettiğimizde üzerinde birçok tuş var. Bahsetmeye gerek yok. Bunlara istediğiniz tuşu atayabiliyorsunuz doğal olarak oyun içerisinde. Direksiyon simidi birçok direksiyondaki boyutta oluyor genelde. Bunlar sportif arabalar kadar küçük oluyor. Genellikle bu direksiyonları alanlar Türkiye'de özellikle E T S falan oynuyor. Orada kocaman direksiyonlar falan. Bununla tip olarak baktığında çok uyumlu değil ama hepsi böyle. Bu konuda bir şey diyemeyiz. Boyut dışında. Burada kauçuk bir malzeme var. Deri olsaydı daha mı iyi olurdu? Bakın burası size kalan bir bölüm. Abi ben bunu iki sene kullanacağım, üç sene, dört sene kullanacağım diyenler için deri ve dikiş bir müddet sonra arabalardaki gibi değil, hemen şuralardan atmalar başlıyor. Normal arabalarda da bu olur ama orası sizin bileceğiniz iş. Ben tabii ki öyle daha çok seviyorum. Deri kaplama olabilirdi. Direksiyon çok farklı bir olay ama çok kaptırıyorsunuz kendinizi. Yani o malı bırakayım şunu yapayım derken ha psikolojik sorunlarım var. Bazı durumlar yaşadım. Belli psikolojik sıkıntıları olan arkadaşlara bu ürünü tavsiye ediyoruz. Benim şu anlık çok şükür yok ama olan arkadaşlara direkt tavsiye ediyorum. Tabii psikoloğa da gidin, bakın o ayrı bir konu ama bu gerçekten bir tedavi yöntemi olabilir. Gece arabayla gezmek, dışarıya çıkıp bir yürüyüş yapabilmek, evinizde araba sürebilmek, yani evinizde bir simülasyonda aslında hareket etmek gerçekten çok güzel oluyor. Arkasında bir müzik, farklı bir hava. Geceleri çok çıkan bir insanım. Yani çünkü artık bir yerde düşünmen gerekiyor. Arabayla çıkardım. E artık bununla da yapıyorsun bunu. Bu açıdan güzel. Driver'ımız yok fakat driver'la ilgili Rampage'den bir haber bekleniyor. İzlediğim videoda da böyle söylenmişti. Ben de teknik servisi aradığımda bana da böyle söylediler. Bir ay sonra falan bunun e, mobil aplikasyonu gelecek ve buradan kontrol edebileceksiniz. Birçok ayarı yapabileceksiniz. Euro Truck'ta çok iyi ve çok güzel çalışıyor. Yani bayağı iyi çalışıyor. Euro Truck'ta tabii on iki vites olduğu için aslında tek sayılar üzerinde yaptım. Yani bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir şeklinde kullanıyorum on iki vites oldukları için tırlar. Bakalım başka hangi oyunlar vardı? Rally iki nokta sıfırda da çok güzel çalışıyor. Forza dörtte çalışmadı. Maalesef en başta da söylediğim gibi o kısma yönelik konuşacağım. Forza, bir ağzımdan bir şey kaçmadan izah etmeye çalışacağım da Forza biraz gıcık bir oyun. Forza beşte nasıl bilmiyorum ama Forza dörtte bunu çalıştırmak çok zor. Logitech'in normal direksiyonda çalıştırmak zor. Xbox'ın serisini almanız gerekiyor. Hani en son öyleydi ben test ettiğimde, sonrasını bilmiyorum. Maalesef böyle bir sıkıntı var. Bir yabancıdan izledim. Yani Xbox kontrolcüsü olarak bunu gösterip de Forza'nın içerisinde, Forza dördün içerisinde oyun oynayabiliyor. Tabi bu direksiyon değil. Assetto Corsa'ya geliyorum. Ayar çok zor. Çok eski bir oyun. Çok üst seviye bir oyun da değil aslında. Çok geride kalmış bir oyun bence. Hani grafikleriyle, şeyleriyle. Modlarla falan çok güzel bir hale geliyor. Ona okeyim. Ayarlar çok eski, çok ilkel. on kere ayarlıyorsunuz. Yani her çıktığınızda ayar tekrardan bozuluyor. Sürdüm vitesli bir şekilde. Fakat sonrasında girdiğimde yine ayar bozuldu. Evet dostlar, şu an E T S'yi açtım ve bakın oyun esnasında değilken, yani oyun dışıyken direksiyonun sertlik ayarı bayağı fazla. Fakat oyuna döndüğümüz sırada direksiyonun durduğum yerde göstereyim, ne kadar yumuşak olduğunu görebiliyorsunuz. Bu tabii ki sizin ayarlarınızla alakalı. Şu an biraz titriyor. Tabii ben bunu size şu an burada hissettiremiyorum büyük ihtimalle. Tırın içerisine girersek zaten bu ayarlamaları da yaparsanız tamamen bununla eş derecede döndüğünü görebilirsiniz. Yani aniden aynı hareketi burada yapmış oluyorsunuz. Ayarla alakalı bir şey. Fakat burada göstermek istediğim doğru orantılı oldu. Peki acaba iki yüz yetmişi alsam bu sefer çok daha hızlı çevirdi. Bakın çok az bir çevirmeyle ani dönüşler yapıyor. Oo, Kaldıramadık. Bazen debriyaj fren ayarını iyi yapmak gerekiyor. Hatta daha gerçekçi olsun diye ölü bölgesi falan filan bunları da ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle biraz genişten alalım. Şimdi biraz daha titreşim vererek daha farklı bir hale nasıl getirebiliriz onu göstermeye çalışacağım. Force feedback'imiz var. İstiyorsanız bunu yani sona getireyim ama sona getirirsem de herhalde çok ciddi bir değişim olacak. Genel şiddet, direksiyon toplama şiddeti. En maksimuma çekeceğim her şeyi. En çok sertlik ayarında yapacağım. Hem de tabi burada çarpışma çok göremeyiz veyahut arazi yüzeyini çok fark edemeyeceğiz ama şöyle bir, evet, uf uf. Dur dur tamam tamam, ben bu kadar yükseğe hiç almamışım, şu an ilk defa karşılaştım. Baba ne oluyor lan, bir deneyelim dur. Sakin ol, sakin. Abi böyle anlatamayacağız ama dur, ilk defa denedim, çok garip hissediyorum. Bir dakika. Bismillah. Tabi biraz ee, şey arttığı için hani masayı kıracak herhalde. Biraz hızlı gidersen bakayım ne olacak. Şimdi bu debriyaj ve e, birazcık da rolantiden dolayı kaynaklanıyor. Şu <laughs> Dur bakayım tutabilecek miyim? Tamam tamam tamam. Bir şeyleri çok abarttık. Gerçekten ben bunu denememiştim ve bilmiyordum. Şu an videoda şok oldum. Yani hiç bu kadar yükseğe almamıştım. Oyun oynarken zevkim kaçmasın diye. Motor titreşimi orada aslında önemli oldu. Şanzıman gıcırdaması falan, yani her şeyi yansıtabiliyorsunuz. Zaten o şiddette kullanamazsınız. Sadece bunun verebileceği şiddet ne kadar bunu görmek istedik. Klavye artı Rampage Force V dokuz yüz doksan beş diye seçtim. H vites kolu diye seçtim. Takviyeli yaptım. Yani bir üç beş yediye gidiyor. Daha dengeli bir ayar yapalım hızlıca. yüzde otuz üç civarı bir şeye getirmek istiyorum da tahminimce yine bu da çok yüksek olacak. Biraz daha azaltılabilir. yüzde yirmi beş otuz civarına çekilebilir. Daha çok tümsekten geçerken daha ağır, şiddetli bir darbe olabilir. Hani bakın şu an kendini topluyor zaten. Hani bu, bu ayar da var aslında içinde. İsterseniz bir de rally oyununa bakalım. Burada anlatmak istediklerim bu kadardı. Topraklı bir yolda düşük ayarlarda az çok neler olabilecek bunu göreceğiz. Bunları indirmek gerekiyor. Yüksekliği biraz ayarlamak gerekiyor. Fazla kontrol istiyor. Tabii ki görüş açısı falan, bunu da koltuğu ileri geri yaparak oyun içerisinde de yapabiliyoruz. Bakın burada biraz daha göstermeye çalışacağım fakat bu oyun gerçekten zor. Yani bu oyunda bakın çarpınca daha fazla şey yapıyor. Bilerek çarptım, anlıyorsunuz. Bakın ilk kalkışta ne olduğunu gördünüz herhalde. Hatta istiyorsanız bir daha kalk. Bak ani bir duruş yapınca hani direksiyon hakikaten kilitleniyor bakın. Yani tutmanız gerekiyor. Burada tabi bunun ayarını yapabilirsiniz ama yaz ayında bunu arttırmanızı tavsiye etmem. Çünkü aşırı derecede yoruyor. Çarptığınız an hemen direksiyon sizi kolunuzu çekiyor. Burada tabi dokuz yüz oynamak her baba yiğidin harcı değil. Çünkü çok tur var. iki yüz yetmiş daha mantıklı olabilir.
diye düşünüyorum. Ama işte toparlaması da biraz zor bunun. Oyun çok zor. Yani ben bunu oynayanları da gördüm. TikTok'ta falan da canlı yayın açan arkadaşlar var. Denk geliyorum. Hakikaten de baktığımızda bunu çoğu kişi oynayamıyor. Eskiden çok oynardım ama bunda gerçekten ciddi bir alıştırma yapmadığınız sürece çok sıkıntı oluyor. Toplaması da iyi. Hızlıca toparlayabiliyor. Tabii onu dediğim gibi ayarlayabiliyorsunuz. Tabii oturuş pozisyonu falan çok iyi ayarlamak gerekiyor bu oyunda. Çünkü kol bir müddet sonra yoruluyor. Of, çok sert tuttu bu sefer. Yani bazen e, direksiyon izin vermiyor toparlamana. Bir yere sürtünce falan. Ani şey yapmanız lazım. Çok keskin kararlar. Yani bu, bu oyunu oynarken ben konuşamıyorum yani. Hiçbir şey yapamıyorum normalde. Ve oyun şeyleri uzun sürüyor. Yani şu oyunda gerçekten birçok arkadaşımı oynattım ama çarpmadan süremiyorlar. Yani bu oyunda hani araba da hasar alıyor. Böyle bir dezavantajı, dezavantaj demeyelim de önden çeker, arkadan itiş veyahut dört çeker olması bile bu oyunda çok ciddi değiştiriyor. Yol, su ayarlardan biraz daha arttırmayı deneyeceğim. Süspansiyonu biraz şöyle bir hepsini elli yapayım. Direksiyon sertliğini bayağı arttırmış oldum. Uf, of, bayağı bayağı şey yaptı. Tutamıyorum şu an. elli de iyi yani ama gerçekten kolunuz ağrır ellide. Tavsiyem yine yirmi beş civarıdır. yüz. Uf, oo, oo, çok sertleşmiş. Bu özellikle çarpınca ve toplamada bayağı sertleşiyor. Motor şiddetini vermiyor şu an buraya. Direkt teker ve süspansiyonu veriyor. Küçük bir çarpma esnasında kolumu kırabilir. Ya bunu işte tek elle de oynayamıyorsunuz. Sıkıntı o. Uf. Normalde videoyu kadar uzun tutmam ama ciddi derecede şu an oyuna daldım açık söylemek gerekirse. İşte şunu sevmiyorum. Bu Dirt Rally'nin mesafeleri çok kısa. Birle mi gideyim yani, ne yapayım? Hız seviyoruz ama hızlı da gidemiyoruz yani. Öyle bir sıkıntı var Dirt Rally'de. İşte bu abi, bu ya bu. Aha, toparladım lan. Oyunlarda göstermek istediklerim az çok buydu. Dilerseniz videoya devam edelim. Şöyle bir adaptörle çalışıyor. Arkasına takabiliyorsunuz. Bütün bağlantılar arkadan yapılıyor. Şunları son olarak söyleyeyim. Pedalları yaylı olan versiyonu. Zaten onun da bir fotoğraflarına, videosuna bakın. Bence öyle kararınızı verin. Bu yedi ona on versem olur mu artık orası sizin bileceğiniz iş. Bu oyunlarla ilgiliyseniz veyahut böyle bir konseptiniz, böyle bir alanınız varsa veyahut sadece benim gibi masa üzerinde genellikle kullanıyorsanız da onu da alabilirsiniz. O da güzel.
İçinde hem vites kolu var hem yaylı, yay sertliği ayarlanabilen metal pedallar var. Bu kurlara göre, bu fiyatlandırmaya göre, bu piyasaya göre baktığımızda fazla bir fiyat değil. Ama bu gerçekten ucuz. Tabii ki buna benzer direksiyonlar var, böyle beş civarı falan, hani onda da tamam shifter falan var. Debriyajımız var aynen bu şekilde. Ama direksiyonu o kadar güzel değil. Yay sertliği yapılamıyor tam olarak. dokuz yüz iki yüz yetmiş ayarı yok. Bunun gibi metal, sağlam, güzel hissiyatı olan direksiyonlar değil. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Değerli vaktinizi aldık. Yorumları bekliyorum. Lütfen olaysız bir şekilde ayrılalım. Allah'a emanet olun. Bay bay.